Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu anda Adana çıkışındayız. Evet, şu anda Volkswagen Passat sürüşümüze geçiyoruz. Ege ile son yolculuğumuzu da tamamladık. Bize Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Cupra Leon ve Seat Leon Fr karşılaştırması yapacağız. Araçlarımızın arasında ne gibi farklar var? Sizlerle beraber bunlara bakacağız. İki aracımız da 2023 model. Sıfıra yakın zaten, ikisi de birkaç aylık araçlar yani. Şöyle önden görünümlerine bakalım. Cupra aracımızda gördüğünüz gibi yeni Cupra logosu var ve ön ızgara daha farklı. Ortası piyano black gibi mat. Kenarlarında da gri malzeme var. Leon'un ızgarası da bu şekilde. İki aracımızda da önlerde uzun kısa led farlarımız var. Led sinyallerimiz var. Aşağıda led sis farlarımız var ve park sensörlerimiz. Ve burada da aracın front asisti var. Bu şekilde. Cupra Leon'da da aynı şekilde göstereyim. Tamamıyla aynı. 225'e 40 R18 jantlarımız var. Çift renkli. Çok şık bir çelik jantımız var. 5 kollu. FR Leon'da da 17 inç jantımız var. Yan aynalar gövde renginde Cupra Leon'da. 45 litre yakıt depomuz var. Arkada fake difüzörümüz var. 4 çıkışlı geri görüş kameramız ve park sensörümüz var. Bagajımız bu şekilde logodan açılıyor. 380 litre bagajımız var. Leon'la aynı. Infinity led farlarımız var arkada.
Cupra Leon'un arkası bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi dikişli bir deri var. Normal Leon'da da var ama burada böyle dikişler yok. Gördüğünüz gibi tutamaklarda da Cupra Leon'da dikiş var. Şöyle koltuklarımıza bakalım. Yarı deri koltuklarımız var. İçerisi normal Leon'la aynı. Ama dediğim gibi koltuk farkı var. Onun haricinde gördüğünüz gibi Cupra Leon'un tavanı siyah. Bu şekilde. Normal Leon'da tavanlar gri ama opsiyonla siyah tavan yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten Leon FR'larda da buradaki gördüğünüz gibi deri dikişli kol tutamacı ilk çıktığında opsiyon olarak vardı. Şu anda sunmuyorlar. Türkiye'ye gelen araçlarda yok. Arkadan Cupra Leon'umuzun içi de bu şekilde. Şimdi normal Leon'umuza bakalım. Seat Leon FR'da 225'e 45 17 inç jantlarımız var. Opsiyon olarak 18 jant da alabiliyorsunuz. Aracımızın yandan görünümü bu şekilde. Bunda da gördüğünüz gibi fake difüzörlerimiz var. Çift çıkışlı geri görüş kameramız, park sensörlerimiz, Infinity LED farımız var. Bagajımız da aynı 380 litre. Bu şekilde dediğim gibi burada LED şey var. Deri malzeme var ama dikiş yok. Buradaki tutamakta da gördüğünüz gibi deri ve dikişli malzememiz yok. Arka koltuklarını gösteriyorum. Bunda da başka desenli yarı deri koltuklarımız var. Şöyle içine binelim. Binmişken bunda bir diz baş mesafesi de göstereyim. Şu şekilde diz mesafesi. Baş mesafesi de bu şekilde, dik oturunca, rahat oturunca da bu şekilde baş mesafemiz var. Arkadan görünümü de Leon FR'ın bu şekilde. Tavanımız gri. Hepsinde aynı dokunmatik led aydınlatmalarımız var. Aracın arkadan görünümü bu şekilde. Buralarda aynı USB-C çıkışlarımız var iki tane. 3 bölgeli dijital klimamız var. Elektrikli hafızalı koltuğumuz var. Şu şekilde Cupra Leon'umuzun içine geçtik. Aracımızın multimedya ekranı normal Leon FR'e göre daha büyük. Gördüğünüz gibi koltuk ısıtması da var. Şu şekilde aracımızı çalıştırdık. Park modunda. Şöyle ben hemen şeylere bakmak istiyorum. Gösterge modlarına bakmak istiyorum. Bu aynısı normal Leon FR'da da var. Bu da var. Ama gördüğünüz gibi navigasyonlu gösterge paneli Leon FR'da yok. Bunu gizli özelliklerden açtırmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bu da zaten Cupra'ya özel gösterge paneli.
6 tane gösterge paneli var. Normal Leon FR'larda 4 adet var. Multimedya ekranı daha büyük. Vites konsolu, kablosuz şarj ünitesi, USB-C çıkışları aynı. Ön taraftaki kolçağımız aynı. Kol dayamamız falan genel olarak aracımızın içi aynı. Dediğim gibi fark olarak normal Leon ve Cupra Leon arasında şuradaki dikişleri görebilirsiniz. Bunların farkı var. Elektrikli koltuğumuz var, koltuk ısıtmamız var, direksiyon ısıtmamız var. Farklar bu şekilde. Şöyle gene de bir bakalım multimedya ekranına da. Park asistanımız aynı. Klima sistemi. Apple CarPlay var. Android Auto, Apple CarPlay. Buradan bakalım Smart Assist'te neler var. ESC, Start Stop, Lane Assist, Front Assist. Profil olarak da Comfort, Spor ve kişisel mod var. Leon FR'da normal mod var, Eco mod var, Spor mod var, bir de kişisel mod var. Ambiyans aydınlatmamız aynı şekilde. Araç ayarları da aynı şekilde. Onda herhangi bir fark yok. Dediğim gibi koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma farkı var. Elektrikli destekli koltuklarımız var. Hafızalı elektrikli koltuklarımız var. Bir de bunda hoparlör sistemi var. Beats herhalde bunlar. Bunlar da opsiyon. Normalde Leon'da da opsiyon olarak geliyordu ama şeye koymamışlar arkadaşlar. Şu anda Leon'un opsiyon listesinde bu araçlar yok. Bu opsiyonlar yok, pardon. Yanlış söyledim. Leon FR'ın içine geçiyoruz. Burası da deri malzeme ama gördüğünüz gibi burada dikiş yok. Koltuk ayarlarımız elektrikli değil. Burada FR logomuz var ışıklı. Şöyle içine geçiyoruz. Aracımızı çalıştıralım. Kapattık. Sunroofumuz da kapalı. Sunroof'u bu şekilde dokunmatik olarak kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sunroof perdemizi de çekiyorum. Şu an size Leon FR'ın gösterge panelini gösteriyorum. Bu şekilde 4 adet gösterge paneliniz var. Bunların içindeki kutucukları da kişiselleştirebiliyorsunuz. Mesela sol tarafı ben şerit takibi koydum. Mesela böyle değiştirebiliyorsunuz. İşte erişim mesafesi tarzında tüketim, ortalama tüketim gibi değerleri gösterebiliyorsunuz. Sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta da müzik, işte telefon. Pardon, sağ taraftan geri çıktı. Şu an geri geldik. Sağ tarafta bu kadar. Orta bilgi ekranından da böyle aracın görebiliyorsunuz ve burada sürüş bilgilerini başlangıçtan itibaren bir daha basıyorsunuz. Uzun süreli 7.7 yakıt tüketimi. Yakıt aldıktan sonra 9.9 gösteriyor. Yani sürüş bilgilerine erişebiliyorsunuz. Bunun ekranı da bu şekilde. Dediğim gibi multimedya ekranımız şey olarak bundan daha küçük. Cupra Leon'dan biraz daha küçük bir ekranı var. Ama onun harici zaten özellik olarak aynı.
Smart Assist'e girelim. Burada da bunlar var. Lane Assist, Start Stop, çekiş kontrol sistemi, Drive Profil, Eco, Normal, Sport, kişisel, ambiyans aydınlatması ve ayarlar var. Klimamızı açıyoruz. Dediğim gibi onda fark olarak ısıtmalı direksiyon, ısıtmalı koltuklar var. 18 inç jant var. Dış görünüm farklı, difüzörü farklı, renk farklılıkları var. Yani ufak tefek farklılıkları var, öyle söyleyebilirim. Bunda 5+2 tweeter'lı hoparlörler var. Onda Beats ses sistemi var. Daha kaliteli ses sistemi var. Burada kablosuz şarj ünitemiz var. Bu şekilde bir de geri görüş kameramızı açalım. Standart geri görüş kameramız var. Cupra Leon'da da opsiyon olarak geri görüş kamerası alabiliyorsunuz. Araçlarla ilgili benim diyebileceklerim bunlar. Teknik olarak farklarını değinirsem ikisi de zaten 1.5 150 beygir eTSI mild hibrit araçlar. 0-100'ü Cupra Leon'un 8.7 saniye, Leon FR'ın 8.5 saniye. Büyük ihtimalle aradaki jant farkından dolayı, ağırlık farkından dolayı 0.2 salise bir fark var. Maksimum hızları 220 km civarında. Daha yüksek hıza da çıkabilirsiniz. Ağırlıkları da ikisinin de 1300 kilo civarında. Cupra Leon 20 kilo civarı daha ağır. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde benim diyeceklerim bunlar araçlarla ilgili. Fark hemen hemen bir fark yok ama görüntü olarak biraz daha sportif diyebilirim Cupra Leon için. Şimdi tekrardan bir dışarıdan görünümlerini alacağım araçların. Benim diyebileceklerim araçlarla ilgili bunlar. Hani zaten aynı araçlar, sadece farkları neler diye kısa bir video yapmak istedim. Dediğim gibi onun tavanı siyahtı. Bu arada videoyu bitirmeden önce normalde Leon FR'da da tavanı siyah alabiliyorsunuz. Ses sistemi alabiliyorsunuz. Buralar ilk çıktığında deriydi. Yani ilk çıktığı 2021'de yapılan lansmanlarda burada deri vardı, dikişli deriler vardı, elektrikli koltuk vardı. Cupra Leon'da olan bütün özellikler vardı ama şu an 2023 yılında Türkiye'ye gelen araçlar Leon Fr araçlar zaten full opsiyonlu geliyor. Olan özellikler bunlar. Benim araçla ilgili söyleyebileceklerim bunlar şu anda farkları arasında.